Bir zamanlar, sevimli bir kasabada Şakacı Ali adında bir çocuk yaşarmış. Ali, her zaman neşeli, esprili ve şakacı bir çocuktu. Gülücükleriyle herkesin yüzünü güldüren ve kahkahalar saçan biriydi. Onun en iyi arkadaşı ise her daim omzunda oturan, konuşkan ve esprili Papağan Tiko'ydu. Bir gün kasabada, her yıl düzenlenen büyük bir festival vardı. Ali ve Tiko bu festivale en komik gösterileri yaparak katılmak istediler. Karnaval günü geldiğinde, Ali ve Tiko, en ilginç kostümlerini giyip festivale katıldılar. Karnaval alanına vardıklarında, Ali ve Tiko, sahne almak için hazırlıklara başladılar. Ali'nin aklında olağanüstü bir fikir vardı. Bu seferki şakası, kasaba tarihine geçecek cinstendi. Ali, Tiko'nun yardımıyla devasa bir su tabancası hazırladı. Fakat bu su tabancasının içinde sıradan su yerine rengarenk boya vardı. Planı, karnavala katılan herkesi renk renk boyamaktı. Gösteri başladığında, Ali ve Tiko sahneye çıktılar. Ali, Papağan Tiko ile birlikte seyircileri eğlendirmek için şakalar yapmaya başladı. Birden, su tabancasını çıkarıp havaya doğru ateşledi. Ama su yerine, rengarenk boyalar saçıldı. Kasaba halkı, ne olduğunu anlamadan boyanmış bir halde kaldı. Herkes birbirine tuhaf renklerde bakarken, kahkahalar ve şaşkınlık sesleri yükselmeye başladı. Ali'nin planı tam anlamıyla işe yaramıştı. Festival alanı bir anda renk cümbüşüne dönmüştü. Herkes farklı renklerdeydi, biri pembeydi, bir diğeri yeşil, bir başkası turuncuydu. Şakacı Ali, festivale katılan herkesi boyamıştı ama kimse kızmadı. Herkes sadece gülmekle meşguldü. Ali'nin rengarenk şakası, kasabanın en komik ve en hatırlanan olaylarından biri oldu. Karnaval, rengarenk boyalarla dolu bir neşe kaynağı haline geldi. Ve o günden sonra, kasabadaki herkes Şakacı Ali'nin festivallerdeki renkli ve eğlenceli şakalarını konuşuyordu.